Ne yaparsam yapayım erkek arkadaşım sürekli beni eleştiriyor. Benden sürekli farklı beklentiler içerisinde beni olmadığım birisine dönüştürmeye çalışıyor kimi zaman. Kimi zamansa bu olduğum halimden çok memnun gibi davranıyor. Ben tam olarak ne istediğini bilemiyorum. Bazen seviyor gibi, bazen sevmiyor gibi. Beni hep ikisinin arasında bırakıyor diyorsan eğer, canım ciğerim balım, erkek arkadaşın eski sevgilisini unutamamışsa sana nasıl davranır videosuna hoş geldin. Umarım bütün belirtileri göstermez. Gösterirse üzülürüm gerçekten. Ama ve lakin bazı erkekler var ki eski kız arkadaşlarını unutamadıklarından dolayı, gururuna yedirip onlara da dönemediklerinden dolayı yeni olarak hayatlarını aldığı insanlarla ya da flört yaşadığı insanlara bazı tavırlar gösterirler, davranışlar gösterirler ki bunlar da eski sevgilisini unutmadığına çok büyük işaretlerdir. O yüzden bu videoda ben size bunları anlatmak istedim. Ben Ceylin Akçalı, yıllardır insanlara ilişki koçluğu, yaşam koçluğu yapmaktayım. Açıklama kısmında yazan yerden benden özel online danışmanlık alabilirsiniz. Ben bu videoda size harmanladığım bilgilerle ve gözlemlediğim şeylerle genelleyerek erkeklerin hangi tavırlarla eski sevgilisini unutmadığını anlatacağım. Umarım videomu beğenirsiniz şimdiden. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün içeriklerim ücretsiz bir şekilde ve hepiniz yararlanabilirsiniz. Bunun için de beni desteklemek için kanalıma katılmanız, kanalıma abone olmanız oldukça önemli. O zaman haydi videoya geçelim. Şimdi bu tarz eski sevgilisini unutmamış erkekler genelde şöyle davranır. 1. Senin bazı hareketlerin onun gözüne çok batar. Aşırı sabırsız olman, aşırı heyecanlı olman, ne yapıyorsun sen ya falan gibi verdiği tepkilerle birlikte. Yani bunu sık bir şekilde yapıyorsa, normal hayatta yapabilir tabii insan ama bunu sık sık sana yapıyorsa, ya ne yapıyorsun ya, nasıl bu, bunlar nasıl hareketler gibi böyle seni eleştirecek şekilde konuşuyorsa sana karşı, o zaman demek ki bunun eski sevgilisinde öyle hareketler yoktu. Sende de onu görmek onun garibine gidiyor ve seni aslında kafasında, yani bilinç altında eski sevgilisine benzetmeye çalışıyor olabilir. O yüzden çok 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 dikkatli olman lazım. Yani sende böyle beğenmediği bir şeyler var ama davranışların anlamında var ve bu seni sen yapan bir şey. Mesela çok heyecanlı olman, sabırsız olman, bir şekilde yani aşırıya kaçmadan kıskanç olman mesela bu problem olabilir, aşırı kıskançlık, ama normal bir kıskançlığın varsa ve bunu aşırı derecede eleştiriyorsa yine büyük bir problem demek oluyor bu. Bu madde oldukça önemli, seni eleştiriyor olması. İkinci maddemizde ise senin görsel anlamdaki bazı değişiklikler yaşaman gerektiğini söylüyorsa, diyelim ki birkaç kilo fazla var, ya sen ne zaman bu kiloyu vereceksin gibi sana haftada birkaç kez bunu hatırlatacak konuşmalar sergiliyorsa ya da ya hani şu kıyafet tarzını değiştirsen mi birazcık, ne bileyim hani gibi böyle konuşması ve kıyafet tarzının Kıyafetin kısa ya da uzun olmasıyla alakası olmaması. Mesela diyelim ki ya bu sana yakışmamış ya bunu değiştirsem falan gibi böyle. Hani tarz anlamında söylüyorum. Kısalık ya da uzunluk anlamında söylemiyorum. Sana böyle bir konuşma gerçekleştiriyorsa üstündeki yakışmamış, olmamış bu sana gibi böyle sana yakıştıramadığı kıyafetler varsa, tabii ki bu moda anlamında eleştiri tarzında da olabilir ama bunu sık yapıyorsa, defalarca kez yaptıysa yine orada problem vardır. Bak anlatacağım bütün belirtilerde bir kere iki kere yapması olay değil. İkiden fazla kez bunu yapması olay. Yani tekrarlaması problem zaten. O yüzden lütfen anlatacaklarımı ona göre dinleyin. Aynı şekilde senin konuşma tarzındaki farklılıkları, seni sen yapan o güzel tatlı şeyleri önceki kadar beğenmemesi ya da önceden beri şimdiye kadar da beğenmemesi ve bunları eleştirmesi yine problem. Üçüncü olayımızda ise seni küçümseme vardır. Ya sen o arabayı nasıl kullanacaksın ya? Aman sen bunu alabilir misin? <laughs> Ne anlatıyorsun gibi böyle küçümseyici tavırlar var mı? Ya da sen bu sınavı nasıl geçeceğim bu şekilde ya? Ya bir de yapacağım diyorsun ya. Bu şekilde sana konuşma tarzı var mı? Küçümseyici konuşmalar. Sen böyle bir şeyleri yapmak için çabalarken, diretirken karşı taraftan yana küçümseme belirtileri görüyorsan yine bir başka belirti. Çünkü neden? Çünkü geçmiş zaman diliminde hayatında bulunmuş olan insan genelde onu küçümsediğinden dolayı o da seni küçümsüyor. Yani bu yine geçmişten gelen bir şey. Direkt olarak senin bir şeyleri yapamamanla alakalı değil. Onun bilinçaltında hala eski sevgilisinin dönmesiyle alakalı bir durum. Bir başka olayımız ise seni arkadaş ortamına sokmak istemez çok fazla. Seni kıskanır tabii ki doğal olarak ama arkadaşları da sonuçta onun geçmiş hayatındaki olayları biliyor. Senden öncesini biliyor. Ve onlarla tabii bazı zamanlarda nadiren bir araya getirir ama çok fazla yan yana getirmemeye çalışır. Çünkü onların ağzından bir söz kaçar da bir şey söylerler de senin canın sıkılır, ilişkinize yansır diye seni farkındaysan arkadaşlarından hep uzak tutmaya çalışır. Hatta sen onlardan uzak kal diye kendi bile arkadaş ortamlarından uzaklaşabilir. Tabii bu arkadaş ortamları dediğim böyle çok her gün gezen o çapkın şeyler falan filan gibi değil. Normal arkadaşlarından dahi uzaklaşabilir. Sebebi de eski olayların ortaya çıkmaması içindir. Eski muhabbetlerin tekrar dönmemesi içindir. Bu da bir başka belirti canım benim. Diğer olayımız ise normalde sizin şarkınız olmayan bir şarkıyı sürekli olarak dinliyor olması, paylaşıyor olması, kafasına işte bir şekilde senin alakasının olmadığını hissettiğin duygusal cümleleri, paylaşımlarını görmen, sana değil de bir başkasına bir konuşma sergiliyormuş gibi yapılan paylaşımlar yine eski sevgilisini unutamamış anlamına geliyor. Ya da hadi bunu geç, çoğunluğu bunu yapmıyor ama müzik anlamında çok duygusal olan ve sizi anlatmayan, bir başkasını anlatan müzik tarzı ve sözleri önemli oldukça tabii nadiren %1 falan %2 ihtimalle gerçekten şarkıyı sevmiştir ama %98 ihtimalinde eğer ki eski de bir şarkıysa, yani yeni çıkan bir şarkı değilse, eski ise belki de onunla şarkısı olabilir ve onu dinliyor olabilir. Bunu defalarca kez aynı şarkıyı dinliyor olmasından çıkartabilirsin. Neden bu kadar bu şarkıyı seviyorsan, bir anlamı bir şey mi var? Yo, seviyorum öyle der sana. Anlatabiliyor muyum? Bu da bir başka belirti. Biz tam anlamıyla eski sevgilisini unutmadığını nereden anlayacağız? Seninle çok küçük şeyleri bile büyüterek kavga ediyorsa, ki bu da 6. belirti zaten. Küçücük olaylar büyüyor, tartışıyor, seni aşırı derecede eleştiriyor, hayatından uzaklaştırmak için yani ağzına gelen her şeyi söylüyor ama sonrasında pişman oluyor gibi davranıyor. Bir şekilde seni kendisine geri çekiyorsa. Çünkü yalnız kalınca tekrar seni çekmek istiyor ve senin bunları hak etmediğini biliyor. Yani vicdanı zaten rahat değil ama o sinir havliyle aranızda tartışmalar çıktığında küçücük olayları büyütmesi yine bilinçaltının eski sevgilisini unutmamış olmasından kaynaklanıyor. Yani gururlu bir insansa özellikle bunu kesinlikle yapabilir. Çünkü gururundan eskisine dönemez ve gururundan da yeni bir şekilde sana şans vermiştir. Ama bu şansı sana kullanırken dahi sana tam anlamıyla aşkla bağlanamıyordur. Çünkü bilinçaltında o kişiyi hala silememiştir. O yüzden sen ne kadar çabalarsan çabala, ne kadar aşık etmeye çalışırsan çalış, o gurur dolayısıyla onu aşamazsın ve tam aşk yaşayamazsınız aranızda. Sen yaşayabilirsin ama o yaşayamaz. O seni sevebilir ama aşka dönüşmez bu. Sevgiyle aşk aynı şey değildir. Nefretle birlikte birleşen şey olabiliyor aşk ve onun nefretiyle aşkı bir arada oluyor olabilir canım benim ve bu sana değil ona karşı oluyor olabilir. Sevmeye çalışıyor tabii, bir şeyler yapmaya çalışıyor, işte senin için didiniyorsa, bir şekilde yeni bir sayfa açmaya çalışıyorsa ama bunun yanında eskiden mesela küçük şeyleri büyütürken artık büyütmemeye başladıysa o zaman eski sevgilisini artık yavaş yavaş kafasından silmeye başlamıştır. Ama ne zaman ki küçük şeyleri büyüterek senin üzerine kavga olarak çıkartıyor ve durduk yere bir anda sanki ayrılacakmış gibi davranıyorsa o zaman hala o geçmişin izlerini kendisinden atamamıştır ve böyle bir insana oldukça fazla zaman ayırmak gerekli ki ondan sonrasında o geçmişini unutsun. Bunun için yeterince çaban varsa yani <laughs> kan, ter, gözyaşı, eğer bunları sağlayabileceksen uğraş. Ama bunun için %100 garanti veremiyorum. Bazen bunun için uğraşmasına rağmen evlenemeyen çok fazla çiftle karşılaşıyorum. Çünkü kadın diyor hani unutması için her şeyi yaptım ama olmadı, farkındaydım, bir şekilde içimden hissediyordum. Çünkü kadınların hissiyatı çok kuvvetlidir. Sen de ister istemez bazen bazı yaptığı şeylerde bunu hissediyor olabilirsin. Bir de telefonunu kaçırıyorsa senden, özellikle özel günlerde, mesela doğum günü, tamam mı? Telefonu kaçırıyor senden, bir şekilde görmüyorsun. Ya da önemli bir olay oldu, telefonu kaçırıyorsa, bir şekilde görmeni engelliyorsa yine bunlar da şüphelenmen gereken hareketlerden bir tanesidir. Çünkü o karşıdaki insanın mesaj atmasından, bir şekilde ona ulaşmasından korkuyor olabilir. O yüzden doğum günleri çok çok önemli bu konularda. Ona dikkat etmelisin canım benim. Yani yine karar sana kalmış. Bu insanı kendine çekebilirsin. Evet, evlilik gerçekleşebilir ama eski sevgilisi kafasında olan bir insanla bir arada olmak gerçekten çok zordur. Onun sürekli olarak egosuyla da savaşmak zorunda kalabilirsin. Onun söylediği sözler altında kalmamalısın. Ona bir şeyler de söyleyebilmelisin. Ama bir şeyler söylemekten dahi korkuyorsan orada büyük bir problem vardır. İlişkinizdeki tüm ipleri o eline almıştır. Eğer ki ilişkinizde bazı şeyleri toparlamak istiyorsan ve bu ilişkiye Buna rağmen devam etmek istiyorsan kanalımdaki videolardan destek alabilirsin ve birçok video var toparlaman için. İlişkide ipleri nasıl eline alırsın, seni daha fazla nasıl sevmesini sağlarsın gibi gibi videolar var. İlla ondan vazgeçemiyorum dersen ne yapmalısın, inatla onu istiyorum diyorsan ne yapmalısın? Yine bunların videoları kanalımda var arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Belki de doğru insan değil senin için. Bütün bu anlattığım belirtiler varsa ve bunlar senin gerçekten baştan sona yaşadığın şeylerse büyük problem vardır. Sonu genelde ayrılık oluyor. %80 ihtimalle ayrılık oluyor. %20 ihtimalle işte evlilik falan olabiliyor. Ama evliliklerinde de o bilinçaltlarından tam anlamıyla atamıyorlar kısa sürede. 2 sene sonra, 1 sene sonra falan atabiliyorlar o aşkı ve silebiliyorlar. Ama yine seneler sonra bile o kişi onların karşısına çıksa bir anda böyle o duygular tekrardan gelebiliyor ve bazıları gerçekten hiç unutmuyor. Anlatabiliyor muyum? Belki de o kadın bir başkası için sensin ve onun için de başka bir kadın böyle olabiliyor. Böyle şeylerle karşılaşıyorum ben. Çocuklu olmasına rağmen karşılaştıktan sonrasında kadınla, o kadına hala içinde bir şeyler besleyen ve çocuklarına rağmen onun peşinde koşan erkekler, eşini boşayan erkekler, bunlarla ben karşılaştım arkadaşlar. O yüzden böyle bir durum yaşıyorsanız yine de kendinizi güvene almanızı tavsiye ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların artması için kanalımı desteklemek için abone olursanız çok sevinirim. Ve zili açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda belki sizinle alakalı bir video yapacağım. O ve sizin ilk haberiniz olsun. Zili açmanız önemli. Bu videoya süper teşekkür atarsanız bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlarsınız. O yüzden süper teşekkürlerinizi bekliyorum. Kanalımın büyümesi için destek olmak isterseniz katıl butonuna katılabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Instagram'da da soru cevap yapıyoruz. Oradan sorularınızı yanıtlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlar.